Burs yattı mı?
Evet, yattı.
Sende durum ne?
Yattı hocam. Çok teşekkür ederim.
Bizim için de öğrenciler için de büyük bir destek oldu bu.
Çarşıdayız, karnımız acıktı. Hemen terzi sofrasına gidip karnımızı doyuruyoruz. Ulaşım, yol yardımı alıyoruz. Aynı zamanda şu anda da akademik destek bursuna katılmış bulunuyoruz.
Bugün burada 1500 gencimize umut olacak bursları sunmak için toplandık. Cemal Süreyya'dan ilham alarak diyelim ki bir çift göz yüzlerce umut demektir. Bir genç bakışı bin yürek çırpıntısı. Bugün sizlerin gözlerindeki o parıltıyı, o ışıltıyı görmek yarınlara dair bizlere umut veriyor. Sizler bu ülkenin bugünü, yarınlarını en güzel umutlarla kuşatacaksınız. Tarkan'ın kuzu kuzu geldim teslim oldum dediği gibi sınavlara teslim olanlar burada mı? Burada. Peki. Biliyorum hepiniz sınav haftasında sorma hocam benim de halim duman diye şaka yapıyorsunuz ama aslında kimin halinin duman olduğunu hepimiz biliyoruz. Orhan Veli'nin dediği gibi ne atom bombası ne Londra konferansı. Umurumda mı dünya? Sizlerin o tatlı kaygısızlığı, mizah dolu bakış açınız hayata karşı kalkan gibi arkadaşlar. Havalar soğudu hocam. Bu soğuk havalarda sınava mı girilir diyenleriniz olabilir. O zaman Mamuş Baba'nın dediği gibi bu havada gidilmez demek lazım. Sizin sayenizde Alleme diye bir şarkıcının olduğunu öğrendim. Teşekkür ediyorum. Alleme diye bir şarkıcı varmış. Başkanım duydun mu hiç? <laughs> Başkanım diyor ki ben Ali Ekber Çiçek'in dışında sanatçı tanımam. <laughs> Sevgili gençler, elbette günümüzün sanatçılarını dinleyeceksiniz. Ama Mevlana'nın pergel metaforundaki gibi bir ayağınız hep vatanınızda ve kültürünüzde olacak.
İtri'nin dediği gibi tut elimden ya Allah derken biz de sınavlardan geçerken aynı niyazı sizin için yapıyoruz. Sizler bu ülkenin göz bebeğisiniz. Ve Aşık Veysel'in uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece dediği gibi bu eğitim yolunda da öylece ilerliyorsunuz. Ama arada mola vermek çok güzeldir. Bunu da lütfen unutmayın.
Bilmiyorum ne haldeyim, geliyorum.
Şunu unutmayın. Dünya sizin düşünceleriniz, hayalleriniz, cesaretinizle gelişecek. Bugün sizin hayallerinizin küçük görüldüğü gibi bir günde başkalarının hayalleri size yabancı gelebilir. Bu yüzden daima değişime açık olun ama geçmişten gelen bilgeliği de mutlaka yanınıza alın. Size diyorum ki köklerinizi unutmayın. Gelenekten beslenin ama hayallerinizin de peşinden gitmeyi asla ihmal etmeyin. İcraatlarınız, fikirleriniz ya da tutkularınız eleştirilse bile lütfen korkmayın. Siz dünyayı daha iyiye taşıyacak en güzel cesarete sahipsiniz. Sabırla atılan her adım hayallerinize ulaşmanızı sağlayacak şekilde olmalıdır. Siz ilerlerken başkalarının da büyümesine müsaade edin. Toplum bir arada gelişir. Birbirimize destek oldukça, birbirimizin başarısından mutlu oldukça, birbirimizi sevdikçe başarılar daha anlamlı olur. Hayal kurmaya devam edin. Sevgili gençler, lütfen, lütfen, lütfen hayal kurun, hayallerinizin peşinde gidin. En büyük başarılar en çılgın hayallerle başlar. Hayallerinizi sınırlandırmayın. Kendinizi ve dünyayı her gün yeniden keşfedin. Siz bu dünyayı değiştirecek olan yeni bir nesilsiniz. Sadece değiştirin, daha iyi hale getirin, daha yaşanabilir kılın. Bizler size ve hayallerinize inanıyoruz. Unutmayın ki her büyük yolculuk genç hayallerle başlar. Ve unutmayın, kader gayrete aşıktır. Gayret eden, çalışan, çabalayan herkese, yani bize kader bir gün mutlaka gülecektir.
Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Bize de bir gün kader güler, güler.
Evet, sonsuz size saygı ve güvenle hepinizi ayakta alkışlıyorum. Sevgi yoldaşınız olsun diyorum. Allah'a emanet olun.